Merhaba arkadaşlar, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Alın, kabul edin, hepimize şifa olsun. Önce aklımızdaki kişinin bir genel durumuna bakalım. Daha sonra da sizi gerçekten hayatında istiyor mu ona bakalım. Hadi bakalım, şimdi genel güncel durumunda aklınızdaki kişinin e, mevcut durumunda neler yaşıyormuş onlara bakalım. Evet, aklınızdaki kişi şu an bazı şeylerin sorumluluğundan kaçmış. Tabii bakacağız buna, bu kendi gündemi. E, bir şeyler e, değişsin, dönüşsün istiyor ve bu durumda e, kalp kırıklığı yaşattığından da bahsediyor aklınızdaki kişi. Aynı zamanda bazı şeylerin sanki sorumluluğunu almakta e, daha küçük enerjiler içerisinde gibi aklınızdaki kişi. Ama bir engel durumundan bahsediyor sorumluluk konusunda. Dediğim gibi e, daha çok e, hayatın genelinde de sorumluluklarından kaçan bir karakter yapısı olabilir. Ama burada bana ilişkiyle alakalı bir sorumluluktan kaçtığından bahsediyor. Evet, kaçak enerjiler çalıştırmış. Aklınızdaki kişi e, ilişki konusunda e, böyle arkasını dönüp gitmeyi, e, daha doğrusu böyle kaçmayı, yarım bırakmayı, e, dediğim gibi böyle korkuları olduğundan bahsediyor ve diyor ki e, ben şu an ne yapacağımı da çok bilmiyorum. Bir arkamı döndüm gittim, evet, e, bir şeyleri toparlamam lazım biliyorum e, ve e, özgürce kararlar vermek istediğinden bahsediyor. Yani üzerimdeki baskı, e, zannediyorum daha önce bir videoda çıkmıştı. E, daha çok e, baskılanmaktan tedirgin olduğunu ve e, bundan dolayı dengesizlik yaşadığını, kendini kıstırılmış veya e, sıkıntıya düşmüş gibi e, bilinçte fark ettiği zaman e, kaçmak enerjisinde olduğunu söylüyor. Evet, engel durumu da bakın çaresizlik, e, umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu e, ve veya herhangi bir çıkış bulamama. Diyor ki benim özgürce karar verebilmem lazım. Bir şeylerde benim üzerimde bir manipüle enerjisi olduğu zaman kaçıyorum diyor aklınızdaki kişi kendi gündeminde. Bir şeyler değişsin, dönüşsün istiyorum. Evet, e, ama her şeyi şu an e, hayatım içerisinde saldım diyor, salıverdim. Yani akışa teslim ettim ve özgürleştirdim. İki tane özgür kartı çıkıyor. Kişi bireysel olarak kararlarını kimsenin etkilemesini istemiyor. Dediğim gibi bir baskılama hissediyor üzerinde. Belki siz öyle yaptığınızı düşünmüyorsunuz. Ee, ama karşı tarafın algısı bu şekilde. Tabii bu sizseniz. Büyük ihtimal Bu siz çıkacaksınızdır. Çünkü size niyet açıyoruz bunları biliyorsunuz. Sizinle alakalı da diyor ki bakın çok fazla beğendiğinden bahsediyor. Bakın böyle hayatta duran, ayakta duran muhteşem bir karakter diyor. Aynı zamanda sizin için de çok gururlu diyor. Bakın müthiş, ben böyle yaptım diye bazı konularda evet çaresizlik içerisindeyim diyor. Ama bir şeyleri değiştirip dönüştürme gücü ben de evet biliyorum aslında bunları toparlayabilirim. Ama biraz özgür kalmaya ihtiyacım var diyor. Ve sizin için de daha çok dediğim gibi kendine güveni olan, ayakta böyle sağlam duran bir enerjiyi anlatıyor. Ve dediğim gibi gururlu olduğunuzu özellikle ve sizin bu gururlu tarafınızı çok beğendiğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Şimdi ne soracaktık biz? Dedik ki sizi gerçekten hayatında istiyor mu aklınızdaki kişi? Bakalım sizi gerçekten hayatında istiyor mu? Hadi bakalım. Diyor ki kafa karışıklığı yaşıyorum. Bakın kafa karışıklığı yaşıyorum duygusal olarak. Bakın duygu kartı. Şimdi şöyle size hayatında istiyor mu sorusuna. Diyor ki duygusal anlamda evet, senin duyguların diyor arkadaşlar sizin için çok fazla yüksek bana oranla. Ben duygu durumu olarak biraz fazlaca kafa karmaşası yaşıyorum. Ama sen e, çok fazla duygu çalıştırıyorsun bu e, ilişki içerisinde ve ben e, her ne kadar memnun değil gibi görünsem de aslında duygunla beslendiğimi de farkındayım. Ama biraz dediğim gibi bu kart bize daha çok biraz şımarık enerjileri anlatır. Ee, evet ben şu an e, duygu durumu olarak biraz e, bir istiyor bir istemiyor gibiyim. Bakın dengesizliği buydu aslında, kaçak enerjiler bu siz misiniz demiştik. Evet sizsiniz. Bundan dolayı diyor e, bazı şeyler diyor size yıkıldı. E, sizinle ilgili evet bir şeyler benim bu durumumdan dolayı, benim bu kafa karışıklığımdan dolayı, bir karar veremememden dolayı, sürekli gelgitlerimden ve dengesiz tutumlarımdan dolayı ilişki bugün bu boyuta geldi. İçime dönüp de düşünüp bakıyorum aslında diyor ve e, bazı bu kafa karışıklığı durumları da e, içerisinde kaos yarattığından bahsediyor aklınızdaki kişinin. E, duygu durumu olarak da e, çok fazla söylediğimiz gibi sizin bu anlamda daha fazla duygusal yaklaştığınızdan bahsediyor. Ve diyor ki evet benim ona olan duygularımın ona e, onun kadar yani sizin kadar yüksek olmadığını da e, fark etti diyor sizin için. Ve evet hayal kırıklığına uğrattım diyor size. Yıkılan kuleler, evet neden hayal kırıklığına uğrattım tam olarak ben de bilmiyorum ama benim duygu durumum senin kadar bu ilişkide çok fazla yüksek değil. Çünkü kafa karışıklığı yaşıyorum. E, ve o nedenle de Bir e, düşünme enerjisine girmiş ve bazı konularda artık daha titiz davranması gerekliliğinden bahsediyor. E, ama e, bir e, kafada bir muhakeme oluşturuyor aslında bu durumla alakalı. E, bir şeyler değişsin, dönüşsün. Arkadaşlar biz ne sormuştuk kartlara? Dedik ki sizi gerçekten hayatında istiyor mu dedik. Bakın onunla devam edebilmenizi, onunla bir olabilmenizi hayatında istiyor mu? Diyor ki evet bir şeyleri düşünüyorum, bir şeyleri evet yerle bir ettim. Kafa karışıklığımdan dolayı ve karşı tarafta bunu algıladı diyor. E, kafamın karıştığını ve evet bir şeylerde e, yakıldı, yıkıldı. Evet şu an düşünmek istiyorum, düşünüyorum bu durumu. Yine bakın içe dönük kartında ama ben biliyorum ki e, bir şeyler değişecek, dönüşecek. Ben buna çok eminim diyor. Şimdi biz kendisine hayatınızda e, hayatında olmanızı istiyor mu diye soruyoruz. O da durumu anlatıyor aslında. Diyor ki evet bir dönemin sonlanması, bakın bir şeyler değişecek, dönüşecek. Evet kesinlikle net ve stratejik kararlar verecek. Çünkü aklınızdaki kişi e, bir bağımlılığından bahsediyor. E, evet bağımlılık durumunda da aslında tam açmadan benim hissettiğimi söyleyeyim. E, olayın duygu durumuyla alakalı olay oraya gittiği zaman böyle bir kaçma enerjisine geliyor. E, tabii kişinin geçmiş ilişkilerinde ne yaşadığını bilemeyiz. Oraya bağlı da olabilir ama orada bir sıkıntı yaşadığından bahsediyor aslında. İlişkiyi sizinle devam ettirmekle alakalı değil. Bir üst seviyeye çıkarmakla alakalı sıkıntılarından bahsediyor. Bir şeylere de e, hayatın içerisinde direndiğini, aslında kesinlikle e, sizle hayatında istediğinden bahsediyor. Bakın sizi evet hayatımda tabii ki istiyorum. Dayanmaya çalışıyorum şu an diyor. Mücadele içerisindeyim kendimle bile diyor. Ve hasretini çekiyorum. Evet hasretini çekiyorum. Ee, ama dediğim gibi net bir karar veremediğim için e, sana da bunu anlatamıyorum dolayısıyla netsiz olduğum için. Daha önce bu tip durumları kolektif enerji zannediyorum. Birkaç kez yaşamış bu kişinin gel gitti durumlarını ve e, süreci biraz zamana bıraktım diyor. E, çünkü mevzuların biraz daha e, zaman geçmesi gerekiyor ki hem benim net karar verebilmem lazım hem de sizin kafanızın daha sakinleşmesi açısından tam olarak şunu anlatıyor. Bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların süresine dokunmadan zamanı teslim etme. Şimdi kişinin böyle bir bağlılıkları veya bağımlılıkları. Aslında bağlılık ve bağımlılık e, neyle alakalı olabilir? E, kişi e, bir partner enerjisi varsa onu da olabilir. Aileye olan bir bağlılığı da olabilir, bağımlılığı. Ama e, arkasını dönüp gitmek gibi, yani ilişkinin sorumluluğunu alamayacak bu yapı kendisinde mevcut bir durum kalıplaştıysa Bağlılık durumu bu da oluyor. Yani bu durumda bir bağlanma korkusuyla arkasını dönüp gitmesi, kaçması bile, kaçak enerjiler bile kişinin e, bağlılığını gösterir. Aslında kaçmaya e, dayalı bağlılığını gösterir. Ve diyor ki ben evet e, aslında seninle tamamlanmak istiyorum. Evet bazı gerçekler e, bana farklı geldi diyor. Onu fark edemedim diyor. Kişinin e, bağlı, kendisini daha iyi tanıyorsunuz. Gündeminize göre alın. E, bazı şeylerde bağımlılık çalıştırıyor olabilir. Aile, ex partner e, veya işiyle gücüyle alakalı veya e, farklı bağlılıkları, bağımlılıkları olabilir. Bu nedenle dengesiz tutumlar içerisinde olduğunu da e, düşünebiliriz aklınızdaki kişinin. Ama kesinlikle sizinle tamamlanmak istediğini aslında büyük dünya kartıyla e, ben bunu hissediyordum diyor. Ama e, fark edemedim, bir şeylere yanlış yaptım e, diyor bu durumda ve istemeyerek diyor e, bu ilişkiden gittim. Aslında diyor, bakın yine bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler ve bağlılık yemini. Aslında ben diyor, aslında ben istemeyerek gittim. Bağlılıkla alakalı, evet sadakatle alakalı bazı sözler vermiştim. Evet bunu yerine getiremedim. E, dolayısıyla e, aslında e, şu an bu durumu yaşıyoruz diyor. Yani kendinin e, bağımlılıklarından dolayı bu durumda olduğunuzu e, aklınızdaki kişi anlatıyor. Bakın ne diyoruz? Peki hayatında istiyor musun? Evet, kesinlikle, ama duygu durumunun bu anlamda biraz küçük olduğundan bahsediyor. Fakat diyor bu durum ileride bir tamamlanmaya kadar daha yükseğe de gidebilir durumlarım olabilir diyor. Ben evet bir evlilik enerjisi de olabilir, bir aile olabiliriz. Bakın flörtse sevgililik, bunu sürekli söylerim biliyorsunuz. Direkt durumunuz evlilik durumu gibi bir oraya gelmediyse bu kartı direkt evlilik olarak almayın lütfen. Ayrıysanız barışmaya, engel varsa kaldırıp tekrar görüşmeye diye alın lütfen. Bakın ikinci bir şans sizden kesinlikle isteyeceğini söylüyor. Sizi hayatında istiyor mu diye soruyoruz değil mi? Tabii ki istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Yalnız bunu isteyeceğim ama şu an bunlar için biraz enerjileri zayıf, bir karar var ama fakat daha netleşemediğinden bahsediyor. Ee, bakın e, ufak tefek bir haberleşme, mutlaka sizden bir haber alma gibi sizin bildiğiniz ya da bilmediğiniz aranızda bir arkadaşınız, ortak bir dostunuz varsa veya sizi sosyal medyadan e, fark etmeden takip ediyor olabilir ama mutlaka bir e, havadis, e, hakkınızda bir şey, bir haberleşme, aslında bir haber alma durumu var. Ama diyor ki bakın bunlar daha küçük enerjiler. Evet duygu durumu e, bu büyüyebilir mi, geliştirebilir miyim bunu, büyütebilir miyim? Biz E, duygusal anlamda da hoş şeyler, vakitler yaşayabilir miyiz? E, şu an e, bu durumu aslında düşündüğünden bahsediyor aklınızdaki kişinin ve evet politika, olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Bu sefer diyor ben bu olaya daha emin adımlarla ilerleyeceğim diyor. Bakın bu sefer ne dedik, hayatında istiyor mu? Evet istiyorum ama bu sefer diyor daha emin gitmem lazım. Çünkü bu süreci birkaç kez yaşattım diyor sizin için. Evet, bir şans isteyeceğinden bahsetmiştik. E, diyor ki çünkü burada suçu olmayan e, tek insan bakın sizin için siz sendin diyor. Yani e, bu ilişkide evet ama bu sefer şans isterken, e, sizden şans isterken kendisinin daha çocuklaşacağından bahsediyor. Yani ben daha eğileceğim, büküleceğim, böyle bir enerjilerle isteyeceğim. Çünkü bu ilişkide en masum olan e, sensin diyor aklınızdaki kişi. Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma ve e, sıradanlaşma. Diyor ki şu an evet bunu isteyeceğim ama e, şu an e, bazı konularda biraz sıradan bir hayat e, tarzı içerisinde yaşıyorum. E, bu anlamda iletişimde de bir fırsatta da vesairede daha böyle bir olgunlaşacağım diyor. Bakın sessizlik kartı gelmişti. İçinde bu konuyu netleşeceğinden bahsediyor. Şimdi aklınızdaki kişiye sizi hayatında olsun istiyor musun diye soruyoruz. Evet istiyorum diyor. Yalnız buradaki tek e, sorunu şöyle anlatıyor. Bu sefer tekrar başa döndürmek istemiyorum. Çünkü birkaç kez bunun aynısını size yapmış. Öyle görünüyor kartların enerjisinde. Devam edelim. Evet, kader çarkı. Bakın kader çarkı mevcut durumdan bir başka duruma evrilme. Eğer ayrılık enerjisi, evet size zaten şöyle bakın ayrılık enerjisi diyorum, kartlar zaten bunun için açılıyor. Fakat e, iletişiminiz az olabilir. Size göre bu da ayrılık olabilir. İşte flörtten sevgiliye çıkamamıştır. O ara döngüsü de sizin için hoş bir döngü değildir. Bunlar size de uyumlanır. Beklediğiniz ilişki ciddi bir ilişki seviyesindedir size göre ama orada bir kaçak enerjiler vardır. Bunun için dinliyorsunuzdur ve size diyor ki bakın kartlar, evet kader çarkıyla her şey değişip e, dönüşür ve birisi bakın bencil tutumundan bahsediyor. Bir karşı tarafın e, zaten o da size bunu anlatıyor. Diyor ki e, evet ben e, bazı e, vermek konusunda cimrilik e, yaşıyorum. Yani mevcut durumunu değiştirmek de istemiyor. Olduğu yer olarak bakın çok hareketsiz ve olduğunu da vermek istiyor. Sevgisini vermekte cimrili, bir şeyleri paylaşmakta cimri. Bakın bunu anlatıyor. Fakat e, diyor ki evet e, Sen diyor, bakın sen beni ehlileştiriyorsun. Arkadaşlar Aslan Burcu olabilir, olmayabilir. Bakın balık olabilir, olmayabilir. Gündeminize göre alın. Geri kalan bütün burçları dahil eder zaten. Fakat kolektifte bunların enerjisi çok fazla olabilir. Evet, bir şeyler kesinlikle evet hayatımda var olacaksın diyor. Ee, alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak artık istememek. Senin olmamanı artık kabul edemem diyor. Çünkü e, şu mevcut durumdaki aradaki sıkıntıya bakıyoruz. Sizi hayatınızda istiyor mu diye bakıyoruz. Demek ki hayatında bir kısım var ya da varla yok arasındasınızdır. Evet diyor, kesinlikle olacağım. O olmadığım dönemlerden artık kendimi azat ediyorum, vazgeçeceğim. Fakat içinde bulunduğum durumda biraz çıkmak, e, verebilmek, bir şeyleri sunabilmakta biraz zorlanıyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet, beni ehlileştiriyorsun kısmında da aslında e, bir duruma iyice baktım da diyor, e, daha derin düşündüm. Evet, hayatın içerisinde e, benim e, daha dinginleştiriyorsun, daha hayata katıyorsun, e, bu ilişkiyi iyileştiriyorsun. E, ilişki üzerindeki, içindeki e, yönetici e, kişi sensin diyor aslında aklınızdaki kişi size. Evet, bir kişiye ya da bir duruma karşı e, duyulamaz istekler, bağımlılık. Bakın size her anlamda çok arzuladığından bahseder bu kart bize. Hem fırsatları çok iyi değerlendirmekten bahseder, ateş gruplarını anlatır. Evet, size olan bağlılığından ve bağımlılığından bahsediyor. Evet, yukarıda da bir bağlılık, bağımlılık kartı çıkmıştı biliyorsunuz. Evet, bazı konularda da bilinçaltında korku yaşadığından bahsediyordu. O da neydi? Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Evet, neydi? Dedik ki sizi hayatında istiyor mu? Demek ki orada bir sekte var değil mi sorduğumuz soruya göre? O da diyor ki şu an evet benim bilinçaltında korkularım var. Ama ben burada da durmak istemiyorum. Yani bu bilinçaltı korkularımdan kurtulmak istiyorum. Daha önce vaat ettiklerimi yapamadım. Evet, aslında eylemlerin en büyüğüyle geleceğim. Çünkü hayatımda olmanı istiyorum. Beni hayata katıyorsun, ehlileştiriyorsun, e, yaşamsal alanımı sağlıyorsun. Evet, benim bu geçmişte yaşadığım bilinçaltı korkuları anladığımız kadarıyla hani böyle bir kaçak enerjiler, ilişki bir yere geldiği zaman arkasını dönüp gitmek gibi orada bir e, geçmiş ilişkisinde olabilir. bir ile yedi yaş arasında oluşan bir bilinçaltı korkusu olabilir. Ciddiyete dayalı, aile olmaya dayalı ikili ilişkilerde kendi gündeminize göre alın. Ama bu durumda olmak istemiyorum diyor aklınızdaki kişi. Bu durumdan çıkmak istiyorum diyor. Yani bilinçaltı korkuları yaşamak istemiyorum. Buradan da utanıyorum aslında. Bunu da e, anlatmak da e, arzusunda değilim aslında. Korktuğumu anlatmak istemiyorum diyor size. Ve bazı şeylerle de bakın mücadele ettiğinden bahsediyor. Bilinçaltı korkularından çıkmakla E, çıkmakla mücadele ettiğinden başlıyor. Bakın kontrol, düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altında tutulması. Evet, kartlar bize tam olarak şunu anlattı. Kişi bilinç altında kontrol edilmekten hoşlanmayan, hareketlerini daha özgürce kendi kararıyla vermesi gereken, üzerinde bir baskı hissettiği zaman arkasını dönüp giden bir e, kişiyi anlattı bize. E, dediğim gibi korkusu neydi? Mevcut durumda durmak istemiyordu. Aslında bilinçaltı korkularını şu kontrol edilmek istemiyor ve sürekli diyor kendimi e, savunmak zorunda kalıyorum. Bu durum benim hoşuma gitmiyor diyor. Onun haricinde kartlarda dedik ki hayatında istiyor musun? Evet, kesinlikle istiyorum diyor. Bunda netiz. Sadece sorun şu, baskı istemiyor. Bireysel olarak, özgür olarak kendi kararlarını kendi vermek istiyor ve yönlendirilmek istemiyor. Kontrol altında e, tutulmak istemiyorum diyor. Sadece bu durumda, bu süreçte evet aklınızdaki kişinin durumunu anladık. Konu sizin e, ona karşı daha çok tavırlarınızda manipüle hissettiğini, kontrol hissettiğini, baskılama hissettiğinden bahsetti. Bunlar olmazsa eğer ilişkiden arkamı dönüp gitmem, kaçak enerjiler çalıştırmam veya e, işte başka durumları da kapatabilirim diyor aklınızdaki kişi. Evet, hadi bakalım ben size bir melek kartı çekeceğim buradan. Evet, romantik meleklerden. Bakalım onlar bu durum için ne diyor? Evet, çok da seviyorum. Hem renklerini bakın hem görselini. Şöyle de bir açmak istedim. Evet. Bakalım melekler bu durum için ne söyleyecek? Hadi bakalım, arkadaşlarınızın size yardım etmesine izin verin. Başkalarından destek isteyin ve destekleri kabul edin. Diyor ki evet bu durumda bakın destek alın. Arkadaşlarınızdan, yakınınızdan veya ee, çok güvendiğiniz, size iyi geleceğini düşündüğünüz birinden yardım isteyin diyor melekler size arkadaşlar. Muhteşem. Çünkü paylaştıkça, e, acı paylaştıkça azalır. Biliyorsunuz mutluluk da paylaştıkça çoğalır. Çok güzel anlattı melekler bize. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına niyet ederek açtık kartlarımızı ve öyle de oldu diyelim. Bireysel danışmanlık almak isterseniz e, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım ne diyelim? Evet, hepimize şifa olsun. E, kolektife de hediyem olsun.